Herkese merhaba arkadaşlar, Minecraft. Neden Minecraft diyorum işte şey neydi onun adı? Ee, fare imleci, imleci nasıl değiştirilir ona bakacağız. Şimdi şunu ilk önce size vereceğim dosya arkadaşlar, Night Diamond Green Boss. Sonra ilk önce onu açalım arkadaşlar. Şimdi açılıyor. Tamam, açılıyor. Sonra burada Night Diamond var. İşte burada burada başka bonuslar var. Bu neymiş? Bu hareketli mi? İşte sonra bunları atalım arkadaşlar. At. Ha, aynı şey atıyormuşuz. At. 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 Sonra arkadaşlar denetim masasını açıyoruz. Sonra buradan donanım ve mas işte donanım ve şeyi açıyoruz. Sonra işaretçiler. Sonra göz ata tıklıyoruz ve buradan masa üstü. Masa üstünü tıklıyoruz. Sonra buradan neredeydi o? En, en son şey yaptım. Neymiş o? Ek iki mov ve iki ek iki mov ve iki ek iki mov ve iki şu uygula diyoruz ve ha bu mu? İşte sonra arkadaşlar siz istediğiniz yaparsınız. Sonra bu var. En ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Lan ne oldu? What the fuck? Çöktü mü? Ne oldu lan? Oha, videoda baka girdi. Neden olmuyor lan? İşte arkadaşlar böyle yapacağız. Ben şimdi bunu düzeltirim inşallah. Sonra işte dediğim gibi arkadaşlar böyle yapacağız. Ee, şimdi bakalım buradan bunu seçelim. Aç diyelim. Sonra uygula diyelim. Ah tamam oldu arkadaşlar. Ben bunu yaptım böyle hem hareketli hem renkli güzel ve şimdi şunları da silelim böylece. Tamam. Neyse arkadaşlar videodan sonra görüşürüz. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay demeden önce gördüğünüz gibi aldık. Güzel bir oyun. Şimdi ben buna dört level oldum. beş level'e doğru gidiyorum. Ya şu anda bazı silahların kostümü var. Sonra kostüm alacağım. Kasa açacağım sizlerle beraber. O yüzden takipte kalmayı ve çan işareti aşağıda zil işareti var. Onu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay.